Sina Akademi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Güncel Bilgiler serimizle devam ediyoruz. Arkadaşlar güncel bilgiler serimizde geçen ay 3 ya da 4 tane çekmiştik. Oradan lisanstan 3 soru geldi. Umarım orta öğretimi ön lisansta da bu soruları tuttururuz. Ve güncel bilgiler serimize devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. Karadeniz'de bulunan doğalgaz sahasına verilen isim nedir? Sakarya, Tuna, Zonguldak, Fatih. Hepiniz Tuna'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. Dikkat edin. Sahanın ismini söylemiş. Saha, sağdan kutlayın Sakarya. Cevap Sakarya arkadaşlar. Karadeniz'de Fatih gemisinin doğalgaz bulduğu kuyunun ismi nedir? Dikkat edin, kuyuyu soruyor. Sahayı sormuyor. Fatih 1, Tuna 1, Kanuni 1, Zonguldak. Cevap Tuna 1 arkadaşlar. Saha Sakarya, kuyu Tuna 1. Ayasofya'nın ismi değişti arkadaşlar. Ayasofya'nın açılmasıyla yeni ismi Büyük Ayasofya anlamını taşıyan Ayasofya-i Kebir Camii olarak değiştirdi arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Çıkabilecek güncel bilgilerden bir tanesidir. Türk Edebiyatı'nın önde gelen isimlerinden Adalet Ağaoğlu 91 yaşında hayatını kaybetti arkadaşlar. 14 Temmuz'da vefat etti. Başımız sağ olsun tekrardan. Önemli eserleri Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi gibi eserleriyle birçok ödül kazanmıştır Adalet Ağaoğlu. Türk Tarih Kurumu'nun yeni başkanı kim oldu? Birol Çetin, Muharrem Akça, Kemal Ak, Ahmet Yıldırım, Fatih Güven. Cevap Birol Çetin arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu'nun yeni başkanı Birol Çetin'dir. İlk sakin şehir seçilen Seferihisar hangi ilimizde yer alır? Burada bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. İlimiz olacak o. İlk sakin şehir olan Seferihisar, İzmir, Antalya, Muğla, Van, Denizli. Cevap İzmir arkadaşlar. İzmir ilimizde yer alır Seferihisar. Tarihte koronavirüsünü keşfeden ilk kadın doktor kimdir? John Almeida, Ayla Güngör, Alexi Han, Karina Carmel, Jules Saç. Cevap John Almeida arkadaşlar. Yoksulların doktoru olan koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybeden doktorumuz kimdir? Veli Aykın, Mehmet Diner, Ali Yılmaz, Ahmet Öz, Murat Dilmener. Cevap Murat Dilmener arkadaşlar. Cidden başımız sağ olsun. Tekrardan başsağlığı diliyoruz. Mekanı cennet olsun arkadaşlar. Devam ediyoruz. En yüksek devlet memuru hangisidir? Bakan, doktor, vali, kaymakam, Cumhurbaşkanı, İdari İşler Başkanı.
Arkadaşlar dikkat edelim. Hepiniz bakana ya da valiye gidebilirsiniz. Cevap Edirne arkadaşlar. Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı en yüksek devlet memuru unvanına sahiptir. Bu kişi ise Metin Kıraltlı'ya aittir. Türkiye'de koronadan hayatını kaybeden ilk doktor hangisidir? Murat Dilmer, Cemil Taşçıoğlu, Feriha Öz, Mustafa Oral. Arkadaşlar ölen doktorlarımızın hepsi bizim için bir pırlantadır. Tekrar mekanları cennet olsun. Cevabımız Cemil Taşçıoğlu arkadaşlar. İlk koronadan hayatını kaybeden doktorumuzdur. TOGG'da üretim sorumluluğu otomotiv sektöründe 20 yılı aşkın tecrübeye sahip olan Murat Aktaş'a verildi. TOGG üretim sorumlusu Murat Aktaş oldu arkadaşlar. Rusya Covid-19 aşısını adını Sovyet Birliği ve dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik'e atıfla aşıya Sputnik 5 adı verilecek. Sputnik V de olabilir arkadaşlar. Orayı tam bilmiyorum. Devam ediyoruz. Ülkemizde ilk kurulan uzay birimleri araştırma merkezinin adı nedir? Gökbey, Rasat, Ulak, Sirius. Cevap Sirius arkadaşlar. Uludağ'ın eski ismi nedir? Karlı Dağ, Kesiş Dağı, Beyaz Örtü, Büyük Dağ, Kanun Dağı. Cevap Kesiş Dağı arkadaşlar. Uludağ'ın eski ismi Kesiş Dağı. Karadeniz'in Zeugması olarak adlandırılan Hadrianopolis antik kenti nerede yer alır? Trabzon, Sinop, Karabük, Samsun, Tokat. Cevap Karabük arkadaşlar. Türkiye'deki en fazla köy hangisi bulunur? Sivas, İstanbul, Ankara, Bursa, İzmir. Cevap Sivas arkadaşlar. Türkiye'deki en fazla köy Sivas'ta yer alır. İstanbul'da olmamasının sebebi büyük şehir olması arkadaşlar. Mahalleye dönüştürülmüştürler. Küçük Ağa romanının yazarı kimdir? Tarık Buğra, Yaşar Kemal, Kemal Tahir, Yakup Kat, Ahmet Efendi. Arkadaşlar fotoğrafta gördüğünüz gibi Tarık Akan'dan Küçük Bey lakabından çağrışım sağlayabilirsiniz. Cevap Tarık Buğra. Şevket Süreyya ve Yakup Kadri'nin çıkardığı ortak gazete hangisidir? Kadro, Minber, Belleten, Makver, Cerite. Cevap Kadro arkadaşlar. Trabzon'un kadrosundan gelsin aklınıza. Şevket Süreyya ve Yakup Kadri kadroyu ortak çıkardı.
Mersin'de bulunan Gilindire mağarasında yaptığı paletsiz dalış ile dünya rekoru kıran sporcumuz kimdir? Şahika Ercümen, Yasemin Adar, Çağla Gün, Berna Sol, Hale Gün. Cevap Şahika Ercümen arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finali maçını yöneten ilk Türk hakem kimdir? Mete Kalkavan, Selçuk Dereli, Cüneyt Çakır, Fırat Aydınus. Cevap Cüneyt Çakır arkadaşlar. UNESCO'nun yaşayan insan hazinesi olarak ilan ettiği kişi kimdir? Neşet Ertaş, Aşık Mahzuni, Sezai Karakoç, Yunus Emre. Cevap Neşet Ertaş arkadaşlar. Nemrut Krater Gölü nerede bulunmaktadır? Dikkat edin, Nemrut heykelleri demiyor, Nemrut Krater Gölü. Adıyaman, Bitlis, Elazığ, Malatya. Cevap Bitlis arkadaşlar. Adıyaman'daki Nemrut'la karıştırmayın sakın. 1929 yılı ekonomik krizi ile ele alan John Steinbeck yazdığı eser hangisidir? Kara Çarşamba, İflas, Yıkım, Makver, Gazap Üzümleri. Cevap Gazap Üzümleri arkadaşlar. Gazap Üzümleri 1929 yılı ekonomik krizini ele alıyor. Osmanlı'da ilk karantina uygulamasını hangi padişah döneminde uygulandı? Kanuni, Fatih, 3. Ahmet, 1. Mehmet, 2. Mahmut. Cevap 2. Mahmut arkadaşlar. Görselde de gördüğünüz gibi Mahmut Tuncer'den aklınıza gelsin. Avrupa Merkez Bankası nerededir? Frankfurt, Londra, Paris, Riyad, Roma. Cevap Frankfurt arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası Frankfurt'tadır. Hangisi DAP kapsamında yer almaz? Şırnak, Van, Bitlis, Sivas. Cevap Şırnak arkadaşlar. Sivas'a gidebilirsiniz ama Sivas DAP'ta yer alır. Şırnak GAP'ta bulunur. Dünyanın akciğeri olarak bilinen ülke hangisidir? ABD, Kanada, Rusya, Norveç, Kazakistan. Dünyanın akciğeri olarak bilinen ülke Rusya'dır arkadaşlar. Para basılmasına kim karar verir? Cumhurbaşkanı, TBMM, Milletvekili, Dışişleri Bakanı. Cevap TBMM arkadaşlar. Para basılmasına TBMM karar verir. YÖK üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Milletvekili, Dışişleri Bakanı. Cevap Cumhurbaşkanı arkadaşlar. YÖK üyelerini Cumhurbaşkanı seçer. RTÜK üyelerini kim seçer? Cumhurbaşkanı, TBMM, Milletvekili, Dışişleri Bakanı. RTÜK üyelerini TBMM seçer. George Floyd ölümüyle ABD'yi ayağa kaldıran nazik dev olarak bilinen kişi 2020'de Mayıs ayında ABD'de polis tarafından öldürülen bu siyahi vatandaş George Floyd Amerika'da büyük karışıklığın çıkmasına sebep oldu arkadaşlar. Bu da çıkabilecek güncel bir bilgi.
Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi Songar %83'lük yerlilik oranıyla yerli malı belgesi aldı. Songar. Birleşmiş Milletler'de hangisinin veto hakkı yoktur? Fransa, Çin, İngiltere, Rusya, Almanya. Fırça olarak kodlayın arkadaşlar. Fırça olarak Fransa, Çin, İngiltere, Rusya, ABD'dir. Almanya boşta kalıyor. Kanal Cephesi'nin komutanı kimdir? Evet, görselde Cemal'i görürsünüz. Survivor'daki Cemal arkadaşlar. Mustafa Kemal, Cemal Paşa, Fahrettin Paşa, Halil Paşa, Mustafa Paşa. Cevap Cemal Paşa arkadaşlar. Görseli de koyduk ki kodlayasınız, aklınızda kalsın. Ne kadar aklınızda kalırsa bizim için o kadar bir mutluluktur. Hangisi Anıtkabir projesinde yer alan bir mimardır? Kemal Bey, Orhan Arda, Fatih Zor, Ahmet Güvenç, Reşit Ray. Arkadaşlar görselleri birleştirdiğinizde cevap Orhan Arda. Anıtkabir projesinde yer alan bir mimardır. Osmanlı'da ilk tiyatroyu kuran kimdir? Kurtlar Vadi'nin Güllü Erhan'ı gelsin aklınıza. Güllü Agop, Celal Reşit, Şeker Ahmet, Osman Hamdi, Fatih Bey. Cevap Güllü Agop arkadaşlar. Osmanlı'da ilk modern tiyatroyu kurmuş. Şeker Ahmet ise Osmanlı'da ilk resim sergisi. Osman Hamdi Bey ise Sanayi Nefise'yi kurdu arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlk Sağlık Bakanımız kimdir? Doktor Rıza Nur, Fevzi Çakmak, Adnan Adıvar, Halide Hanım, Yusuf Kemal. Cevap Adnan Adıvar arkadaşlar, görselde gördüğünüz gibi. Çöl Kaplanı ünvanı olan Medine Müdafası kahramanı kimdir? Fahrettin Paşa, Osman Paşa, Halil Paşa, Kazım Cemal Paşa. Görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar cevap Fahrettin Paşa. Bizim de korona fatihimiz ise Fahrettin Koca'dır arkadaşlar. Şimdiden ona kolaylık diyoruz. Allah yardımcısı olsun. Yumuşama dönemini başlatan olay hangisidir? Arkadaşlar eskiden bakkalda tuz almaya giderdik. Salt tuz diye yazardı. Oradan aklınıza kalsın. Salt 1, kübik, Yalta, Kahire, ping pong. Cevap salt 1 arkadaşlar. Türkiye'nin ilk kadın doktoru kimdir? Sabiha Güreyman, Safiye Ali, Türkan Akyol, Azize Hanım, Sadiye Hanım. Ali Doktor görüyorsunuz arkadaşlar. Cevap Safiye Ali. 18 Mart kahramanı kimdir? Cevdet Çobanlı, Mehmet Akif, Kemal Bey, Osman Hamdi, Ahmet Paşa.
Arkadaşlar cevabı Cevat Çobanlı'dan kodlayın. Çobanlı ailesi Hüsnü Çoban, Cevat Çobanlı 18 Mart kahramanı. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı'na kim getirildi? Burhan Üstün, Veysel Eroğlu, Kemal Ray, Kemal Gün, Ahmet Akarca. Arkadaşlar görselde gördüğünüz kişi Avrupa yakasından Burhan. Uyuşmazlıkları çok iyi çözerdi. Çatışma hiç yaşamazdı kendisi. O yüzden onu Burhan A. Üstün olarak da kodlayabilirsiniz. Cevap Burhan Üstün. Türkiye'nin ilk Milli Eğitim Bakanı kimdir? Adnan Adıvar, Doktor Rıza Nur, Kemal Derviş, Bekir Sami, Yusuf Tengirşenk. Cevap Doktor Rıza Nur arkadaşlar. Görselde Rıza Baba'yı görüyorsunuz. Umarım böyle size fayda sağlıyordur arkadaşlar. Değişiklik olsun diye görselleri koyduk. Türkiye'nin ilk yerli ve milli tünel açma makinesinin adı nedir? Lale, oyma, çatlama, delme. Arka sokaklardaki yine Ali Lale lakabıyla biliyorsunuz. Cevap Lale arkadaşlar. O yüzden koydum bu resmi. Bir kişinin tek başına evlat edinebilmesi için kaç yaşını doldurması lazım? 18, 21, 30, 35. Cevap 30 arkadaşlar. Bir kişinin tek başına evlat edinebilmesi için 30 yaşını doldurması lazım. Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz kimdir? Kemal Derviş, Cemal Hüsnü Taray, Yusuf Akçura, Adnan Adıvar, Kemal Bey. Cevap arkadaşlar görselleri birleştirin. Cemal ile Hüsnü, Cemal Hüsnü Taray. Türkiye'nin ilk tabiat anıtı hangisidir? Samandere, Çamlık, İznik, Truva. Cevap arkadaşlar Samandere, Samandere. Anason üretiminde birinci olan ilimiz hangisidir? Burdur, Konya, Samsun, Manisa. Cevap Konya arkadaşlar. Avokado üretiminde birinci olan ilimiz hangisidir? Bursa, Adana, Ankara, Antalya. Meşhur avokado Antalya'da üretilir. Türkiye'de kaçıncı yasama dönemi yaşanıyor? 2019-2023 yılı arasında kaçıncı yasama dönemindeyiz arkadaşlar? 21, 27, 34, 64. Cevap 27 arkadaşlar. 27. yasama dönemini yaşıyoruz. Şıpka kahramanı olarak bilinen kişi kimdir? Süleyman Hüsnü Paşa, Rauf Paşa, Osman Gazi, Refet Bele. Cevap Süleyman Hüsnü Paşa arkadaşlar. Hangi dağ Akdeniz bölgesinde yer alır? Sultan, Canik, Karacadağ, Aydın, Mercan. Cevap Sultan arkadaşlar. Sultan Akdeniz bölgesinde yer alır. Yoksulların doktoru olan koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybeden doktorumuz kimdir? Veli Aykın, Mehmet Diner, Ali Yılmaz, Ahmet Öz, Murat Dilmener. Cevap Murat Dilmener arkadaşlar.
En önemli eseri Kitabül Menazir olan optik kurucusu kabul edilen kimdir? İbn Sina, Farabi, İbn Rüşd, İbnül Heysem, Akşemseddin. Cevap İbnül Heysem arkadaşlar, optiğin kurucusudur. Hep Atatürk Yanında eserini yazan kimdir? Ali Fuat Cebesoy, Salih Bozuk, Yakup Kadri, Falih Rıfkı, Kemal Tahir. Cevap Salih Bozuk arkadaşlar. Hep Atatürk Yanında. Covid-19'un bulunmadığı tek kıta hangisidir? Avustralya, Antarktika, İskandinavya, Asya, Kuzey Afrika. Cevap Antarktika arkadaşlar. İlk altın olarak adlandırılan yerli kivi nerede yetiştirildi? İlk yerli kivimiz ilk altın olarak geçiyor arkadaşlar. Yalova, Düzce, Bayburt, Amasya, Isparta. Cevap Yalova arkadaşlar. İlk altın yerli kivisi Yalova'da yetiştirildi. Hatay Cumhuriyeti'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir? Tayfur Sökmen, Abdullah Melek, Yusuf Kemal, Abdülhak. Cevap Tayfur Sökmen arkadaşlar. Osmanlı'da devşirme sistemiyle alınan çocuklar nerede eğitim alırdı? Enderun, Biron, Medrese, Babüsade. Cevap Enderun arkadaşlar. G7 2020 yılı zirvesinin merkezi neresi olmuştur? ABD, Kanada, Fransa, İngiltere. Cevap ABD arkadaşlar. G7 2020 zirvesi ABD toplandı. E-Devlet uygulanmasının yeni adı nedir? Dijital Türkiye, E-Net, Dijital Dünya, E-Teknoloji. Cevap Dijital Türkiye arkadaşlar. Dünyadaki ilk bilgisayarın adı nedir? Tesla, Edison, ENIAC, Xvetra. Cevap ENIAC arkadaşlar. İlk olimpiyat oyunları nerede yapılmıştır? Mısır, Atina, Fransa, Almanya. Cevap Atina arkadaşlar. Dünya tarihinde en çok ölüme sebep olan salgın hangisidir? Covid-19, Kara Veba, Rus gribi, İspanyol gribi. Cevap Kara Veba. Devrim arabaları hangi cumhurbaşkanının emriyle yapılmaya başlanmıştır? Celal Bayar, Adnan Menderes, Cemal Gürsel, İsmet İnönü. Cevap Cemal Gürsel arkadaşlar. Türkiye'nin ilk metro ihracatı hangi ülkeye yapılmıştır? Tayland, Sudan, Costa Rica, Pakistan, Belarus. Cevap Tayland arkadaşlar. Şurada Costa Rica yazıyor. O yanlış olabilir. Dikkat edelim. Cevap Tayland.
Dünyanın ilk modern müzik kitabını yazan bilim insanı kimdir? İbn Sina, Farabi, Heysem, Gazali, Akşemseddin. Cevap Farabi arkadaşlar, ilk modern müzik kitabını yazan kişi. Kudüs Fatihi olarak bilinen kişi kimdir? Enver Paşa, Rauf Orbay, Tuğrul Bey, 1. Mesut, Selahaddin Eyyubi. Cevap Selahaddin Eyyubi arkadaşlar. NATO kuruluşuna son üye olan ülke hangisidir? Kuzey Makedonya, Hırvatistan, Bosna, Arnavutluk, Bulgaristan. Cevap Kuzey Makedonya. Nemrut Krater Gölü nerede bulunmaktadır? Bitlis'te bulunmakta. Arkadaşlar güncellerimiz buraya kadardı. Şimdi sizin için güncelleri tekrar hızlı bir şekilde tekrar edeceğiz arkadaşlar. Mutlaka bu tekrarı dinleyin arkadaşlar. Çünkü size baya fayda sağlayacak. En baştan hızlı bir şekilde tekrar edeceğiz. Mutlaka tekrarlara katılın. Başlıyoruz arkadaşlar. Karadeniz'de bulunan doğalgaz sahasına verilen isim nedir? Sakarya. Sağdan aklınıza gelsin Sakarya. Karadeniz'de Fatih gemisinin doğalgaz bulunduğu koyunun ismi Tuna 1'dir. Ayasofya'nın yeni ismi Ayasofya-i Kebir-i Camii, Büyük Ayasofya anlamını taşır. Türk Edebiyat önde gelen isimlerinden Adalet Ağaoğlu 14 Temmuz'da hayatını kaybetti. Ölmeye Yatmak, Bir Düğün Gecesi gibi eserleri vardır. Türk Tarih Kurumu'nun yeni başkanı kim oldu? Birol Çetin. İlk sakin şehir seçilen Seferihisar hangi ilimizde yer alır? İzmir. Tarihte koronavirüsünü keşfeden ilk kadın doktor Joana Almeida. Yoksulların doktoru olan koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybeden doktorumuz Murat Dilmener. En yüksek devlet memuru hangisidir? Cumhurbaşkanı İdari İşler Başkanı Metin Kıratlı'dır. Türkiye'de koronadan hayatını kaybeden ilk doktor hangisidir? Cemil Taşçıoğlu. TOGG'da üretim sorumluluğunu Murat Aktaş aldı. Sovyet Birliği dünyanın ilk yapay uydusu olan Sputnik'e atıf olarak aşıya Sputnik V adını verdi. Ülkemizde ilk korona kurulan uzay birimleri araştırma merkezinin adı nedir? Sirius. Uludağ'ın eski ismi nedir? Kesiş Dağı. Karadeniz'in Zeugması olarak adlandırılan Hadrianapolis antik kenti nerede yer alır? Karabük. Türkiye'deki en fazla köy hangi ilimizde bulunur? Sivas. Küçük Ağa romanının yazarı kimdir? Tarık Buğra. Şevket Süreyya, Yakup Kadri'nin çıkardığı ortak gazetenin adı Kadro'dur. Mersin'de bulunan Gilindire mağarasında yaptığı paletsiz dalış ile dünya rekoru kıran sporcumuz Şahika Ercümen'dir. Şampiyonlar Ligi finalinin maçını yöneten ilk Türk hakem Cüneyt Çakır.
UNESCO'nun yaşayan insan hazinesi olarak ilan ettiği kişi Neşet Ertaş. Nemrut Krater Gölü Bitlis'tedir. 1920 yılı ekonomik krizini ele alan eser Gazap Üzümleri'dir. Osmanlı'da ilk karantina uygulamasını 2. Mahmut yapmıştır. Avrupa Merkez Bankası'nın merkezi Frankfurt'tur. Hangisi DAP kapsamında yer almaz? Şırnak GAP'ta yer alır. Dünyanın akciğeri olarak bilinen ülke hangisidir? Rusya. Para basılmasına kim karar verir? TBMM. YÖK üyelerini Cumhurbaşkanı seçer. RTÜK üyelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer. George Floyd ölümüyle ABD'yi ayağa kaldıran nazik devdir. Türkiye'nin ilk milli silahlı drone sistemi Sungar %83,42'lik yerlilik unvanıyla yerli malı belgesini aldı. Songar. Birleşmiş Milletler'de hangisinin veto hakkı yoktur? Almanya'nın yoktur. Kanal Cephesi'nin komutanı kimdir? Cemal Paşa. Hangisi Anıtkabir projesinde yer alan bir mimardır? Orhan Arda. Osmanlı'da ilk tiyatroyu kuran kimdir? Güllü Agop. İlk Sağlık Bakanımız kimdir? Adnan Adıvar. Çöl Kaplanı unvanı ile Medine Müdafası kahramanı kimdir? Fahrettin Paşa. Yumuşama dönemi başlatan olay Salt 1. Türkiye'nin ilk kadın doktoru Safiye Ali. 18 Mart kahramanı kimdir? Cevat Çobanlı. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı'nı kim getirildi? Burhan Üstün. Türkiye'nin ilk Milli Eğitim Bakanı kimdir? Doktor Rıza Nur. Türkiye'nin ilk yerli ve milli tünel açma makinesinin adı nedir? Lale. Bir kişinin tek başına evlat edinebilmesi için kaç yaşını doldurmuş olması lazım? 30. Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcimiz kimdir? Cemal Hüsnü Taray. Türkiye'nin ilk tabiat anıtı hangisidir? Samandere. Anason üretiminde birinci olan ilimiz hangisidir? Konya. Avokado üretiminde birinci olan ilimiz Antalya'dır. Türkiye kaçıncı yasama dönemindedir? 27. Şıpka kahramanı olarak bilinen kişi kimdir? Süleyman Hüsnü Paşa. Hangi dağ Akdeniz bölgesinde yer alır? Sultan. Yoksulların doktoru olan koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybeden doktorumuz Murat Dilmener. En önemli eseri Kitabül Menazır olan optik kurucusu kimdir? İbnül Heysem. Hep Atatürk Yanımda eserinin yazarı Salih Bozok'tur. Covid-19'un bulunmadığı tek kıta Antarktika. İlk altın olarak adlandırılan yerli kivi nerede yetiştirildi? Yalova. Hatay Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen. Osmanlı'da devşirme sistemiyle alınan çocuklar nerede eğitim alırdı? Enderun'da eğitim alırdı devşirme sistemiyle alınan çocuklar. G7 2020 yılı zirvesi merkezi neresi olmuştur? ABD.
E-Devlet uygulamasının yeni adı nedir? Dijital Türkiye'dir. E-Devlet uygulamasının yeni adı Dijital Türkiye. Dünyadaki ilk bilgisayar ENIAC'tır. İlk olimpiyat oyunları Atina'da yapılmıştır. Dünya tarihinde en çok ölüme sebep olan salgın kara veba. Devrim arabaları hangi cumhurbaşkanı emriyle yapılmaya başlanmıştır? Kemal Gürsel. Türkiye'nin ilk metro ihracatı hangi ülkeye olmuştur? Tayland. Dünyanın ilk modern müzik kitabını yazan bilim insanı kimdir? Farabi. Kudüs Fatihi olarak bilinen kişi kimdir? Selahaddin Eyyubi. NATO kuruluşuna son üye olan ülke Kuzey Makedonya. Nemrut Gölü nerededir? Bitlis. Arkadaşlar, güncellerimiz buraya kadardı. Yorgunluktan dolayı dil sürçmeleri fazla olmuş olabilir. Bundan ötürü sizden özür dilerim. Umarım genelde sorular buradan çıkar. Eğer bizi abone olup takip ederseniz ve yorum ve beğeni kısmına yüklenirseniz arkadaşlar sevinirim. Arkadaşlara baya faydamız olur inşallah. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.